Ayrılık acısı çoğu insanı çaresizce geçmişe saplanmaya iter. Ama asıl güç, eski sevgilinin bir gün dönüp de ben neyi kaybettim sorusuyla baş başa kalmasını sağlayabilmektir. Eğer sen de kaybettikten sonra değerini katlayarak artırmak, adını her hatırladığında içini sızlatmak istiyorsan, ezberleri bırak, sıra dışı hamlelerle ona asla unutamayacağı bir ders ver. Şimdi paylaşacağım bu on iki taktik sadece pişmanlık değil, derin bir kıymet duygusu uyandıracak. Hazır mısın? Gerçekten unutulmaz olmanın ne demek olduğunu yeniden tanımlayacaksın. bir. Onun için vazgeçtiğin bir alışkanlığı tekrar hayatına sok ama çok daha iyi ve özgüvenli bir versiyonuyla. İlişkilerde çoğu insan kendinden taviz verir, sırf karşısındaki mutlu olsun diye bazı alışkanlıklarından, hobilerinden ya da tutkularından vazgeçer. Fakat ayrılık sonrası gerçekten kendine dönebilen kişi o alışkanlığı daha güçlü bir şekilde geri hayatına dahil ederse, bu karşı tarafta tarifsiz bir kayıp duygusu yaratır. Çünkü o seni şekillendirdiğine inanırken, senin kendinin en güçlü haline dönüşmen tam bir psikolojik sarsıntıdır. Eski sevgili için benim yüzümden bırakmıştı, şimdi benden daha iyi yapıyor fikri içten içe sarsıcı olur. Buradaki kritik nokta, bu dönüşümü yaparken gösteriş ya da intikam duygusuyla değil, tamamen kendin için yapıyor olmandır. İnsanlar bazen sadece kaybettiklerini değil, onların potansiyellerini kaybettiklerini de fark ettiklerinde gerçek pişmanlık başlar. Sen, onun için bıraktığın ne varsa, spor, sosyal bir etkinlik, kendine ayırdığın özel zaman, bir hobi, bunu çok daha iyi, çok daha profesyonel, çok daha özgüvenli bir şekilde hayatına geri sokarsan, o sadece eskiyi değil, yeni seni de kaçırmış olur. Ayrıca bu alışkanlığı geri kazanmak, yalnızca eski sevgilinin seni düşünmesini sağlamakla kalmaz, kendi özgüvenini de ciddi biçimde artırır. Çünkü başkası için vazgeçilen şeyleri tekrar sahiplenmek, insanın hayatı üzerinde gerçek kontrolü ele aldığını gösterir. Sen değişimi dışarıya yansıttıkça onun zihninde onu ben şekillendiriyordum inancı yerle bir olur. Kaybın büyüklüğünü karşı tarafın gözünde katlayarak artırırsın. Ve en önemlisi, herkes eski sevgilinin ne yaptığını izler ama gerçek dönüşüm kendi alışkanlıklarını ve tutkularını yeniden ele geçirmekle başlar.
Sen bu adımı atarken karşı taraf istemese de bilinç dışında onu gerçekten kaybettim, hem de en iyi halini kaybettim diyecek ve bu farkındalık hiçbir soğuk mesajla ya da sosyal medya oyunuyla elde edilemeyecek kadar etkili olacaktır. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. iki. Aranızda kalan bir şakayı ya da özel kelimeyi ortak arkadaşlarla kullan ama ona değil, hariç bırakıldığını hissettir. Her ilişkinin kendine ait dili, şakası, argo kelimeleri ya da minik ritüelleri vardır. Bu küçük detaylar dışarıdan basit görünse de aslında iki kişi arasında benzersiz bir bağ ve aidiyet hissi oluşturur. Ayrılıktan sonra bu dilin ya da şakanın o kişinin dışında ortak çevrede kullanılmaya devam etmesi, eski sevgilide derin bir dışlanmışlık ve yerimi kaybettim duygusu yaratır. Çünkü kendisini özel hissettiren o alan artık başkalarına açılmıştır. Buradaki psikolojik kırılma noktası o kelimenin ya da şakanın başkalarıyla paylaşılmasıyla başlar. Bunu sadece ikimiz bilirdik diye içinden geçirdiği anda ilişki içindeki ayrıcalıklı pozisyonunun da yok olduğunu fark eder. Bu sadece onu unutmadım sinyali değildir. Aynı zamanda sen gittin, hayat devam ediyor ve ben esprilerimi, enerjimi, eğlencemi başkalarına taşıdım mesajıdır. İnsan kendi yerinin doldurulabildiğini hissettiği anda pişmanlık ve değersizlik duygusu zirve yapar. Fakat dikkat! Burada amaç küçük düşürmek değil, kaybedilen pozisyonun özgünlüğünü ona hatırlatmaktır. O kelimeyi ya da şakayı kullanırken sadece doğal akışta ve başkalarına keyifli hissettirecek şekilde olmalı, asla zorlama ve yapay görünmemeli. Çünkü ben bu kelimeyi ona inat kullandım gibi bir enerji etkisini kaybettirir. Samimi olursan bu etki çok daha derin olur. En sonunda dışlanmışlık ve artık orada değilim duygusu en güçlü geri dönüş ve pişmanlık tetikleyicisidir. İnsanlar sadece seni kaybettiklerinde değil, senin etrafındaki o özel alanı da kaybettiklerinde içten içe yanarlar. Sen bu alanı başkalarına açtıkça onun gözünde eski değerinin katlanarak arttığını göreceksin. üç. Onun başarılı olduğu bir konuda kendi başına çok daha iyisini yap. Doğrudan göstermek yerine ortak çevreye haberini yay.
İlişkilerde insanlar çoğu zaman kendi güçlü oldukları yönlerle övünür ve partnerini de buna göre şekillendirmeye çalışır. Eski sevgilinin en başarılı olduğu, ben bu işte iyiyim, bunu o benden öğrenemez dediği bir alanda, ister sosyal çevre, ister kariyer, ister hobiler, onu solladığında bu sadece rekabeti tetiklemez, aynı zamanda içten içe ciddi bir pişmanlık hissi de doğurur. Çünkü artık ben olmadan asla illüzyonu çöker. Bunu doğrudan göstermek, yani sosyal medyada abartılı bir şekilde paylaşmak genellikle antipati yaratır ve karşı tarafı savunmaya iter. Ama haberin dolaylı yoldan, yani ortak arkadaşlardan, çevreden yayılması hem beklenmedik bir etki yaratır hem de o kişinin kimseyle paylaşmıyor ama gerçekten başarmış diye düşünmesini sağlar. Duyduğu pişmanlık, gizli bir kıskançlık ve içsel bir kaçırdım duygusuna dönüşür. Burada asıl önemli olan başarıyı gösteriş için yapmaman. Çünkü başkasına bak ben de başardım mesajı verdiğinde etkisi azalır. O başarıyı sessizce yaşamak, gerçekten içselleştirip sahiplenmek değerini daha da artırır. Ortak çevrenin bunu konuşması ise karşı tarafın zihninde o artık bana ihtiyaç duymadan zirveye çıktı fikrini sabitler. Sonuçta insanın en büyük pişmanlığı sadece kaybettiği insan değil, o insanın potansiyelinin gerçek seviyesini geç keşfetmektir. Sen onun alanında ilerledikçe, kendi hayatını yükselttikçe o sana geri dönme arzusuyla yanıp tutuşacak. Çünkü sen artık sadece eski sevgili değil, ulaşılması gereken, başardığıyla büyüyen biri haline gelmişsindir. dört. Onun için yaptığın fedakarlıkların bir listesini kendine yaz, asla paylaşma. Değerinin kaynağını önce kendine göster, enerjin değişsin. Bir ilişkide en çok kaybolan şey, kendi verdiğin değeri unutmandır. Birinin uğruna yaptığın fedakarlıklar çoğu zaman onun gözünde sıradanlaşır, hatta görünmez olur. Ayrılıktan sonra ise insanlar genellikle karşı tarafa gösteriş yapmak, kendini anlatmak ister. Oysa en büyük güç, yaptığın fedakarlıkları önce kendin için, kendine hatırlamak ve bunları asla onunla veya çevreyle paylaşmamaktır. Bu, enerjini içe döndürür ve gerçek özgüvenin kapısını açar. Bu listeyi yazmak bir tür öz farkındalık pratiğidir. Sen kendi değerinin ne olduğunu bilirsen, karşı taraf zaten bunu zamanla hisseder. Çünkü insanların en çok pişman olduğu şey, kaybettikten sonra geçmişte kendisi için neler yapıldığını, hangi fedakarlıkların sessizce göze alındığını fark etmektir.
Sen bu listeyi paylaşmazsın ama hayatındaki değişim ve olgunluk onun gözünde benim için neler yaptı, ben hiçbirini görmemişim duygusunu tetikler. Bu yaklaşım gösterişsizdir ve tam da bu yüzden etkilidir. Dışarıya ben senin için neler yaptım diye bağıran kişi çoğu zaman aciz görünür. Ama içten içe, sakince ve sessizce kendi değerinin bilincine varan biri çevresine başka bir enerji yayar. O enerji karşı tarafın bilinçaltına işler, böyle birini kaybettim dedirtir. Son olarak kimseye benim için ne fedakarlıklar yaptın dedirtemezsin. Bunu ona hayatındaki boşluk, huzursuzluk ve içini kemiren pişmanlık hissettirir. Sen kendi değeriyle barışık olursan kaybettiğin değil, kaybedilmez biri olduğunu hem ona hem de kendine kanıtlamış olursun. beş. Kendisinin sana kattığı bir iyi alışkanlığı daha büyük başarıya taşı. O, sana ilham vermiş olmanın hazzını uzaktan yaşasın. İlişki sürecinde birinin sana kazandırdığı iyi bir alışkanlığı alıp, ayrılıktan sonra bu alışkanlıkla büyük bir başarıya ulaşmak, karşı tarafta çok boyutlu bir etki yaratır. Çünkü kişi bir yandan kendisiyle gurur duymak ister, ona iyi bir şey kattım. Ama diğer yandan artık benim katkım olmadan çok daha iyi bir seviyeye ulaştı fikriyle sarsılır. Özellikle bu başarıyı doğrudan ona teşekkür etmeden, sadece kendi yolculuğunun doğal bir sonucu gibi yaşaman, onun üzerinde hem kıskançlık hem pişmanlık hem de keşke yanında olsaydım hissini derinleştirir. Buradaki en kritik unsur, eski sevgilinin bizzat başlatıcısı olduğu bir iyiliğin artık tamamen senin eserin ve kontrolün haline gelmesi. O, başta kendini bir ilham kaynağı gibi görebilir ama sen bu alışkanlığı sahiplenip kendi karakterinle birleştirip büyüttüğünde ona sen sadece başlangıç noktasıydın, asıl hikayeyi ben yazdım mesajını gönderirsin. Bu da eski partnerin zihninde asla yerimi dolduramaz egosunu paramparça eder. Çevreden bu gelişiminin konuşulması, özellikle de seninle ortak insanlardan haberin ona gitmesi bu etkiyi daha da güçlendirir. O alışkanlık her neyse, sağlıklı yaşamak, yeni bir beceri, sanatsal bir uğraş, sen bunu yeni başarılara dönüştürdükçe ona her geçen gün biraz daha uzaklaştığını, kendi başına bir değer haline geldiğini hissettirirsin.
Kendi emeğinle büyüttüğün alışkanlık ona geri dönmek yerine benden koptu ve kendisiyle bütünleşti dedirtir. Sonuçta eski sevgilinin gözünde sen bir kayıp fırsat olursun. O, sana kattığı şeyle övünmeye çalışsa bile artık kontrolü ve katkısı kalmadığı için huzursuzluk duyar. Çünkü artık o hikayede yalnızca bir yan karakterdir. İşte bu, birinin hayatında değer olmanın en kalıcı ve yakıcı yollarından biridir. altı. Ortak çevrede seni olgun, yapıcı ve huzurlu anlatacak bir davranış yap. Onunla yaşadığın sorunun sende travma bırakmadığını herkes konuşsun. Ayrılık sonrası birçok kişi ya eski sevgilisine laf sokar ya da mağduriyet anlatır. Oysa en sarsıcı etkiyi yaratan şey, senin ortak çevrende sakin, olgun ve huzurlu biri olarak konuşulmandır. Kimseyi suçlamadan, kimseye kötü laf etmeden, tartışma ve dramadan uzak bir tutum sergilediğinde, çevrendeki herkes bunu konuşur ve hikaye istemeden eski sevgilinin kulağına kadar gider. Bu, onunla yaşadıkları hayatını mahvetmedi, tam tersine güçlendirdi algısını yaratır. Eski partnerin en büyük korkusu, senin onun yüzünden dağıldığını duymaktır. Ama çok daha yıkıcı olan, beni bırakmasına rağmen hiçbir şey olmamış gibi olgun, hatta daha da iyi biri oldu gerçeğidir. İnsanlar geçmişte bıraktıkları kişilerin güçsüzleşmesini ister. Çünkü bu kendi kararlarını haklı çıkarır. Sen ise bunun tam tersini sessizce ve içten bir olgunlukla gösterirsen, o kararın ağırlığı ve pişmanlığı eski sevgilinin omzuna çöker. Çevreye eski ilişkinin sende nasıl bir travma bırakmadığını göstermek için de büyük jestler ya da sahte mutluluklar gerekmez. Bir davette ya da ortak bir etkinlikte samimi bir şekilde konuşmak, başka insanlara yardım etmek, ortamı güzelleştiren küçük jestlerde bulunmak yeterlidir. Bu davranışların yaydığı enerji, herkesin sana karşı daha büyük bir saygı ve takdir hissetmesini sağlar. Eski sevgilin ise sana bakınca ben neyi kaybettim diye tekrar tekrar sorgulamaya başlar. Sonuç olarak gerçek değer başkalarının gözünde de büyüdükçe eski partnerin kafasında bu durum takıntı haline gelir. O huzurun, olgunluğun ve çözümcül yaklaşımın onunla yaşadığın kötü anıları silip yerine yeni bir imaj koyar. Böylece pişmanlık değil, gerçek anlamda kıymet duygusu doğar. yedi. Onun ailesine ya da yakın çevresine karşı daima nazik, mesafeli ve saygılı ol.
O, seni kötülemek istese de başaramasın. İnsanların en savunmasız olduğu anlardan biri, eski partnerlerinin ailesiyle ve yakın çevresiyle ilişkisini kaybettiğini hissettikleri zamandır. Pek çok kişi ayrılık sonrası karşı tarafın ailesine mesafeli ya da soğuk davranır, hatta zaman zaman küçümser. Oysa sen eski sevgilinin ailesine ve çevresine karşı mesafeli ama daima saygılı kalırsan, o seni ne kadar kötülemek isterse istesin, başaramaz. Çünkü insanlar kaybettikleri kişinin erdemini en çok kendi ailesinin dilinden duyduklarında acı çekerler. Buradaki denge çok hassas. Ne samimiyeti abartıp unutamıyor izlenimi vermelisin, ne de tamamen kopmalısın. Nezaket ve saygı çerçevesinde kısa ve ölçülü iletişim her iki tarafa da bu insan başka bir seviyede dedirtir. Eski sevgilin ise ailesiyle konuştuğunda ya da ortak bir ortamda karşılaştığında senin soylu duruşunu fark eder, seni suçlamanın anlamsızlığını idrak eder. Ayrıca bu tutum karşı tarafın ailesinde de seninle ilgili olumlu bir imaj bırakır. Bir gün eski partnerin ailesiyle sohbet ederken ne kadar olgun efendi kimseyle problemi olmadığı cümlesini duyarsa kendi kararının doğruluğundan şüphe etmeye başlar. Senin hakkında olumsuz konuştuğunda, ailesi ya da yakınları seni savunursa bu psikolojik olarak yıkıcı bir pişmanlık sebebidir. Sonuçta senin değerin sadece eski sevgilinin gözünde değil, onun çevresinde de büyüdükçe eski partnerin bunu görmezden gelemez. Sana geri dönmek istese bile artık başkalarının gözünde kaybettiği, kıymeti sonra anlaşılan bir karakter olursun. Bu da senin unutulmaz olmanı garantiler. sekiz. Herhangi bir yerde adını duyduğunda nötr bir ifadeyle gülümse ve konuyu değiştir. Takılıp kalmadım mesajı güçlüdür. İnsanlar ayrılıktan sonra genellikle eski sevgililerinin adını duyduklarında ya aşırı heyecanlanır ya da sert bir tepki verirler. Bu, karşı tarafta hala bir duygusal bağ ya da öfke izlenimi uyandırır. Ama adını duyduğunda sakince ve hafif bir tebessümle hiç oralı olmadan konuyu değiştirdiğinde o kişi senin için artık bir duygu yükü değil, sıradan bir hatıra gibi görünür. İşte gerçek değerini en çok artıran anlardan biri budur. Bu tutum çevrendekilere de önemli bir mesaj verir. Sen takılıp kalmıyorsun, geçmişe saplanmıyorsun, ileriye bakıyorsun.
En büyük özgüven göstergesi budur ve karşı tarafın kafasında artık onun üzerinde hiçbir etkim yok duygusunu doğurur. Çünkü insanlar üzerinde iz bırakamadıkları, tepkisiz kalan şeyleri takıntı haline getirir. Senin bu tavrın eski sevgilinin seni daha da fazla merak etmesine, hatta benim adım onda artık hiçbir etki bırakmıyor mu diye içten içe sarsılmasına sebep olur. Ayrıca bu nötr tavır senin çevrende travmatik ayrılık yaşayan değil, hayatına devam eden ve huzurlu biri olarak anılmanı sağlar. Böylelikle eski sevgilinin seni kötülemesi, başkalarına o kadar takılmadı ki konuşmaya bile değer bulmadı dedirtir. Sen onun hakkında ne konuşursan konuş, bu kadar etki bırakmaz. Ama onu hiç konuşmamak çok daha fazla iz bırakır. En sonunda insanlar unutulmaz olmak için büyük olaylar ya da dramlar yaratmazlar. Aksine gündelik hayatlarında sergiledikleri soğukkanlı ve olgun tutumlarla hafızalarda sessizce yer ederler. Sen de adını duyduğunda basit bir gülümsemeyle konuyu değiştirerek karşı tarafın bilinçaltında kaybettim ve asla yerine koyamam hissini büyütürsün. dokuz. Birlikte gittiğiniz mekanda bambaşka bir ortam kur. O mekanı seninle anlamlıydı, şimdi bambaşka bir seviyede dedirt. Eski sevgilinin seninle özdeşleştirdiği bir mekanı kendi hayatında bambaşka bir hikayeye dönüştürmek, onun iç dünyasında tuhaf bir boşluk ve özlem yaratır. Çünkü insanlar yaşadıkları önemli anları mekanlara yükler ve bu alanlar birer anlam deposu olur. Sen o mekanda yeni arkadaşlar, yeni anılar ve yeni başarılar inşa edersen, o kişi geçmişteki yerini kaybettiğini ve artık sana ait bir hayatı olmadığını çok derinden hisseder. Buradaki esas güç, bir mekanı bir kişiye ait olmaktan çıkarıp kendi hayatının aktif bir parçası haline getirmektir. Bu dönüşüm, karşı tarafta hem kıskançlık hem de tuhaf bir aidiyet kaybı duygusu yaratır. Çünkü orası onun için sadece bir kafe, bir park, bir kitapçı değildir. Birlikte güldüğünüz, dertleştiğiniz, anılar biriktirdiğiniz kutsal bir alandır. Sen o mekanda yeni insanlarla gülüp eğlenirken, oranın artık bambaşka bir enerjiyle dolduğunu ve ona kapalı olduğunu gösterirsin. Geçmişin biz algısı, bugünün ben gücüne evrilir.
Bunu kasıtlı şekilde sosyal medyada göstermektense çevrene doğal yoldan yaymak çok daha etkili olur. Sen orada mutlu ve kendine güvenen bir şekilde varlık gösterdikçe, onun zihninde sürekli olarak beni artık oraya ait hissetmiyor fikri büyür. Ortak arkadaşların onu orada gördüm, çok eğleniyordu dedikçe eski sevgilinin içini derin bir pişmanlık ve özlem kaplar. Çünkü gerçek kaybı en çok bu tür sıradan ama anlam yüklü detaylarda hisseder. Sonuçta o mekan artık sadece fiziksel bir alan değil, benimle anlamlıydı, şimdi onun hayatında yeni bir seviyeye çıktı hissiyle, kaybettiği fırsatların ve yanlış kararlarının en çarpıcı kanıtına dönüşür. Mekan değişir, anlamı değişir ve kişi o alanın dışında kalmanın ne kadar acı verici olduğunu ancak uzaktan izleyerek anlar. Ona ait küçük bir hediyeyi hiç beklemediği bir anda geri ver. Bu sana aitti, artık bana ait değil duygusunu yarat. Ayrılık sonrası çoğu insan eski sevgilisinin verdiği eşyaları saklar ya da ortadan kaldırır. Ama asıl sarsıcı etkiyi o eşyayı tam da unutulduğu bir anda incelikli ve soğukkanlı bir şekilde iade etmek yaratır. Çünkü bu bana ait değil, bu artık geçmişte kaldı mesajı karşı tarafta kapanmamış bir hesabı aniden yeniden açar. O, eşyasını geri aldığında sadece fiziksel bir nesneye değil, bir döneme ve bir değere de veda ettiğini fark eder. Bunu yaparken asla abartılı veya dramatik olmamak gerekir. Sade, hatta küçük bir notla bunu sana iade ediyorum, artık benim değil demek. Eski sevgilinin zihninde gerçekten bitti, geri dönüş yok hissini tetikler. Eşyanın türü önemli değil, ister bir kitap, ister minik bir aksesuar, ister basit bir not. O, geçmişte senin olan bir şeyi şimdi geri aldığında, ilişkinin tüm sembolik ağırlığıyla yüzleşmek zorunda kalır. En sert darbeyi ise bu hareketin tamamen sakin ve gündelik bir tavırla yapılmasında yatar. Sen duygusal olarak etkilenmiyormuş gibi davranırsan, onun iç dünyasında hem bir merak hem de beni bu kadar kolay unuttu mu kaygısı büyür. Eşyayı saklamak veya kaybetmek yerine bilinçli olarak geri vermek, ben artık geçmişte yaşamıyorum, geleceğe bakıyorum mesajını açıkça iletir. Sonuçta bir hediyenin iadesi eski sevgili için minik bir acıdan çok daha fazlasıdır. O, hayatında yerinin kalmadığını, geçmişin sembollerinin de artık ait olmadığını net şekilde hisseder. Bu hem pişmanlık hem de kıymet duygusunu derinleştirir. Çünkü onun hayatında unutulmaz bir iz bıraktığını inkar edemez. on bir.
Onun için vazgeçtiğin bir alışkanlığı tekrar hayatına sok. Ama çok daha iyi ve özgüvenli bir versiyonuyla. İlişkinin başında veya sürecinde çoğu zaman karşındakinin gönlünü hoş tutmak ya da çatışmadan kaçmak için bazı alışkanlıklarından vazgeçersin. Ama ayrılık sonrası bu alışkanlığı çok daha güçlü, özgüvenli ve yeni bir seviyede tekrar hayatına dahil edersen, bu eski sevgilinin bilinçaltında onun yüzünden kaybettim, şimdi ben yokken zirve yaptı hissiyle yer eder. Çünkü senin başardığın her yeni şey onun kararlarını sorgulamasına yol açar. Buradaki kilit bu alışkanlığı intikam duygusuyla değil, gerçekten kendi mutluluğun ve gelişimin için geri kazanmakta yatar. O, senin değişimini ve yükselişini uzaktan izlerken, ben olsaydım yanında daha mutlu olurdu diye düşünmekle kalmaz, aynı zamanda onun en iyi halini kaybettim diye içini kemirir. Bu kişisel gelişimin en çarpıcı ve özgün göstergesidir. Sosyal medya veya ortak arkadaşlar vasıtasıyla bu değişim duyuldukça eski sevgilinin kafasında yeni bir imaj doğar. O, benimle yaşarken kendinden ödün verdi, şimdi benden daha iyi bir versiyona dönüştü. Sen ne kadar gelişirsen onun da pişmanlığı ve yeri doldurulamaz biri duygusu o kadar büyür. Çünkü artık karşılaştırma yaptığı kişi eski sen değil, bambaşka bir seviyede olan yeni sendir. Unutma, İnsanlar en çok kendi yüzünden kaybettiklerini asla yeniden elde edemeyecekleri bir noktada fark eder. Sen bu alışkanlığı hayatına bir zafer gibi katarsan, onun gözünde sadece kaçırılmış bir fırsat değil, asla yeniden erişemeyeceği bir zirve olursun. on iki. Onunla bir süre iletişim kurduktan sonra bir anda tüm kanalları kapat. Yeniden ulaşılmaz olmanın şokunu yaşasın. İnsan psikolojisinin en zayıf noktalarından biri erişilebilirliktir. Eski sevgili seninle belli bir dönem aralıklı ya da mesafeli de olsa iletişim kurmaya devam ediyorsa, bilinçaltında hala bir kontrol duygusu yaşar. Fakat bir anda hiçbir açıklama yapmadan tüm iletişim kanallarını soğukkanlılıkla kapattığında, bu onu hem paniğe hem de derin bir özlem ve pişmanlık duygusuna sürükler. Çünkü her zaman ulaşabilirim rahatlığı yerini bir daha asla ulaşamayabilirim endişesine bırakır. Bu stratejinin en güçlü yanı, hiçbir duygusal tepki göstermeden sanki hayatında yeni bir döneme giriyormuşsun gibi iletişimi kesmendir. Eski sevgili önce bir şey mi oldu diye düşünür, ardından benim kontrolümde olan bir şey değilmiş kaygısıyla yüzleşir.
Özellikle bir süre temas kurup alışmasını sağladıktan sonra bu keskin geçişi yaparsan, onun için en sarsıcı etkiyi yaratırsın. Ortak çevrede ve sosyal medya ortamında da aniden görünmez olmak, eski sevgilinin seni kafasında büyütmesine, her küçük işareti ve mesajı takıntı haline getirmesine sebep olur. Sana ulaşamamak, kaybettiği kişinin gerçekten erişilmez bir değere dönüştüğünü anlamasını sağlar. Bu noktadan sonra seninle ilgili küçük detaylar bile onun için birer takıntı ve özlem kaynağı olur. Sonuç, senin hayatında ulaşılmazlık duvarı kurduğunda eski sevgili sadece pişmanlık değil, yoğun bir değer kaybı ve onsuz yapamama duygusuyla baş başa kalır. Tüm iletişim kapılarını bir anda kapatmak hem özlemi hem de kıymeti çarpıcı şekilde artırır. Geri dönme isteğini körükler. Çünkü insan elindekinin kıymetini en çok onu kaybettiğinde anlar. Gerçekten değerini anlamasını istiyorsan, onun seni kaybettiği yerde başkalaşman, sıradanlıktan çıkıp unutulmaz bir iz bırakman şart. Klişeleri, yapay özgüven gösterilerini bir kenara bırak. Esas güç, kendi hayatında yarattığın derin değişimde, sessiz ama sarsıcı hamlelerde saklı. Bu on iki maddeyle yalnızca eski sevgilinin değil, çevrendeki herkesin seni farklı bir gözle görmesini sağlıyorsun. Artık kimseye değerini ispat etmek zorunda değilsin. Çünkü gerçek değeri kaybeden hep geç anlar ve bu farkındalık ona geceleri uyku vermez. Unutma, birini pişman etmek değil, kendi hayatında unutulmaz olabilmek asıl zaferdir. Şimdi bu stratejileri hakkıyla uygula ve kendi değerinin yarattığı etkiyi izlemeye başla. Eğer bu video size ilham verdiyse abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Birlikte büyüyen ve güçlenen bir topluluk yaratmak için sizlerin desteği çok önemli. Yorumlarınızla hep birlikte daha güçlü bir yolculuğa adım atabiliriz. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendi içindeki gücü bul, dış dünyadaki her şey geçicidir.